<clears throat> Minecraft Miraç. Arkadaşlar ben oyuna bir girdim. Arkadaşlar ben yani ikinci bölümü çekmek için oyuna bir girdim. Arkadaşlar dediler ki bana zombi istilası gelecekmiş. Herkes dedi saklansın dedi arkadaşlar. Biz Miraç ailesi olarak saklanacağız mı? Hayır arkadaşlar. Burası bizim köyümüz arkadaşlar. Burayı sonuna kadar savunacağız arkadaşlar. Arkadaşlar daha evimizi bile bitirmeden zombi istilası geliyor ya. Bu köy lanetli demek. Arkadaşlar ben e, video bittikten hemen sonra ne olur olmaz diye kendime bir eşya yeri yapmıştım. Şuralarda bir yerlerde, nerede üstünü açık bırakmıştım. Ha, ha buradaydı. Evet evet burası. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar benim yapı eşyalarım arkadaşlar. Yapı eşyalarım da envanterimde duruyordu. Yani size ikinci bölümü çekmek için bir anda buna girdim. Bir anda dediler ki bana zombi istilası mı ne olacakmış arkadaşlar. Ben nerede olacağını bilmiyorum arkadaşlar. Şuradan kazmamızı da alalım. Yok ya da kazmayla bir işimiz olmaz. Zaten istila olacak arkadaşlar yani. Biz her türlü alırız. Ee, bana dediler ki şu ilerlerde dağlarda bir yer kendilerine yer yapmışlar. Geceleri orada doğuyorlarmış. Vallahi anlamadım. Bence yalan arkadaşlar. Oo, zombiler var lan burada. Arkadaşlar duydunuz mu sesi? Lan. Burada kapı mı vardı? Lan spam var. Zombi kral dedikleri sen misin lan? Lan lan arkadaşlar geliyorlar. Hangisiniz lan zombi kral? Gelin lan. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Bir ailesi olarak bu savaş bitmez. Her türlü savaşlarız zombiler var. Arkadaşlar burayı kapatalım. Hemen kazmamızı alalım. Kazma gerekmez dedik ama gerekiyor mu? Ee, neyse şuradan taşımızı alalım. Arkadaşlar e, bana gece olacağını söylemişlerdi. Gündüzden başlamışlar. Arkadaşlar köyümüzü savunmamız gerek. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gece olacağı için hazırlık yani ne yapacağız arkadaşlar? Bu kadar eşyalarımız var. Yeter mi bilmiyorum. Ben bunları ev yapmak için yani hileli modla almıştım. Ev yapmak için arkadaşlar ben bunları daha güzel evler yapacaktım. Arkadaşlar ne oldu ben ne anlamadım bir an. Burada YouTube'dan Ferited videosu izliyorum arkadaşlar. Bana bir anda böyle bir haber geldi. Bu garajımız arkadaşlar daha iyi bitmedi. Gördüğünüz gibi bunlar daha duruyor. Garaj daha duruyor. Daha ikinci kata geçiş yapmadık.
Eyvah, biz bir köylünün evine sığınacağız mecbur. <gasps> Arkadaşlar ok yapsaydım iyi olurdu. Oklardık onları uzaktan yenerdik. Ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar siz bana güveniyor musunuz? Biz Miraç ailesi olarak olarak ben yeneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Onları her türlü yeneceğiz. Miraç ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Her türlü biz kazanacağız arkadaşlar. Her türlü. Biz bu savaşı alırsak eğer çok büyük zaferler kazanacağız. Arkadaşlar arkadaşım Yasin'le de bir video çekeceğiz. on beş tatile girdiğimiz zaman video çekeceğiz. Ya ben ne diyorum? Zombi istilası var, video çekeceğiz diyorum ya. Allah Allah. Nerede lan, gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Arkadaşlar ne yapacağımızı hiç bilmiyorum ya. Alırız bence arkadaşlar. Zombiler kim ki ya? Şşş, köylü kardeş, köylü kardeş. Bunlar da Türkçe konuşmuyor ki ya. Bunlar Türkçe dublaj lazım. Neyse arkadaşlar. Onu ileride kanalımız büyürse her türlü yaparız. Şşt, köylüler, köylüler. Gidin oradan. Köylüler. Köylüler. Gidin oradan, gidin. Orası zombilerin orada orada işte şeyleri var. Orada doğuyorlar. İsmini unuttum arkadaşlar ya. Spam, spam var. Gidin köylüler buradan, gidin. Allah Allah. Hem bu köyün golemi yok mu ya? Arkadaşlar şimdi ona gündüz olduğu için spawnlanmıyor. Ben şimdi spana girsem içeride çok fazla vardır arkada. O zombi kralı da bulup öldüreceğim. Bakın arkadaşlar. Bütün her şey onun yüzünden oldu zaten. Bakın arkadaşlar. Şurayı kapatayım. Arkadaşlar ben ne güzel. Benim hayalim neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Benim hayalim neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Ben böyle güzel güzel video çekecektim. Böyle. Tamam mı arkadaşlar? Güzel güzel videolar çekecektim. Evler yapı yapacaktım. Çok izlenmiyor ama olsun arkadaşlar. Ben yine de atıyorum. Yani benim hoşuma giden bir iş bu. Yani hem okuyorum hem burada size video çekiyorum. Gece gündüz çalışıyorum arkadaşlar bu video için. Yani size güzel şey gözüküyor. Biliyorum ben daha yeni açtım kanalı. Kötü videolar çekebilirim ama arkadaşlar ne yapayım? Daha yeni yeni başlıyorum ben bu işe. Evet arkadaşlar. Yani alırız bence biz.
Allah Allah. Bir köyümüzü gezelim mi arkadaşlar? Şey arkadaşlar, bu yapı benim geldiğimde böyleydi. Anlamadım. Nasıl bir yapı ya? Ha demiştim ya birinci videoda, ilk videomuzda buglu buglu. Bunlar bunlar hep buglu arkadaşlar, bakın. Arkası yok. Yarım var. <laughs> Bu da komik arkadaşlar, bakın. Eve bakın eve. Bunları hep düzelteceğiz. Az gidemiyorum lan. Neyse arkadaşlar, boş verin şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunlarda evler var minik minik. Yani arkadaşlar. Demircinin evi. <clears throat> Hep buglu arkadaşlar. Nedense buradaki bütün evler buglu. Allah Allah. Allah arkadaşlar, valla sabırsızlanıyorum. Gece ne olacak hiçbir fikrim yok. Biz arkadaşlar biz gündüzlük iksiri de almadık dedim. Sonra açtığım gibi arkadaşlar gece olmaya başladı. Ne yapacağız arkadaşlar? Burada acaba bilmiyor mi ki? Ne geldi mi diyor. Arkadaşlar kapıyı açayım mı? Buradan aldı bakalım bir Allah kitabını. Oğlum siz oradan gitsenize. Ya zombi kardeş gidin. Of zombi kardeşlerim ya. Allah. Gelin lan. Gelin. Geleceğiniz varsa geleceğiniz de var. Gelin lan. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin lan. Beni kardeş. Ay arkadaşlar neden izlediğim için böyle aklıma geliyor ya. Bir aç ailesi yok arkadaşlar. Yukarı. Hepiniz gelin lan. Yukarı bakın. Koskoca. Miraç ailesi bu kadar ev olmayabilir ama olsun. Kapıyı da kır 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 kır. Ya köylü kardeş git şuradan. Aa, sana kıramadım. Oo, git. Git. Kıramadı arkadaşlar. Zombi kral. Lan burada. Hayır. Lan bunları kim koydu buraya? Bir tane duvar, iki tane duvar. Bunları kırabilir miyim acaba? Uuu. Gitti sağ. Gelin lan. Kesin burada kıramıyorum arkadaşlar. Ondan gibi. Ya. Buraya yapacak da. Her türlü kaçarlar arkadaşlar.
Hayır, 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 hayır. Birkaç Aa, aa. Aa, biraz lütfen. Arkadaşlar. Nereye sıkıştım arkadaşlar? Arkadaşlar. Köyümüzü istila edecekler. Oo, köyümüzü geliyorlar. Geliyorlar. Gidin gidin. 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 Köylüler. Bütün suçlar sizin. Allah. Arkadaşlar kaç. Geliyorlar, geliyorlar. Evet arkadaşlar. Öldüreceğim onları. Görecekleri varsa görecekleri de var. Gelin. Gelin buraya. Biz koskoca Miraç ailesiyiz. Siz kimsiniz lan? Bir, bir Miraç ailesindeki başlıklarına çıkacağız. Arkadaşlar. Vay be, bana neler oldu ya? Arkadaşlar acayip güçlüler. Gel lan. Gel küçük zombi. Evet zombi. Lan evet zombi küçülmüş. Lan köyümüze gidemezsin. Allah. Geliyor, çıkıyor, buraya geliyor. Küçük zombi lan. Gel buraya. Ay, hayır. Arkadaşlar. Miraç ailesi olmaz bu savaş. Ben sizi kıracağım o kupayı. Kıracağım. Kıracağım. Hayır. Gittiler. Git. Gidin. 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 Miraç ailesi olmaz bu savaş bitmez. İnşallah. Orada diyorlar. Hayır. Ya niye orada duruyor anlamadım. Gidin Miraç ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Git. Yok galiba. Hayır. Hayır. Müdahale. Müdahale. Git. Miraç ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Bir tane kaldı. Kırıyorum. Hayır. Evet. Oo, demek geldi. Ama ikimiz kıramıyorum da. Ay ay ay. Git git. Ya. Dedim ben size dedim. Yok yok yok. Şöyle bir iksir varmış, bir tane bir tane. O şeyden yaratıcılık modundan. Yes! Miraç ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Biz kazandık demiştim arkadaşlar. Biz kazanacağız demiştim. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Köyümüze gidelim. Ama arkadaşlar burayı kapatmamız gerek. Hemen. Oradaki meşaleler falan hepsi çok güzel. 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 Ben şöyle arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar ya? Ölüyorduk ya. Ya bu. Niye böyle karıştırıyorsunuz? Gelmiyor kaldı. Bu arkadaşlar ya. Ya ısınamıyor ki. Ben niye yapayım?
Au, au, au. Böyle öyle mi? Olmadı. Olmuyor. Ha, gel lan iskelet. İskelet. Oğlum. Böyle gelmez, bu savaş bitmez. Yes. Kazandık. Evet. Lan ne ki? Bir daha, bir daha videoya gitmem. Patlama patlama patlama. Evet. Böyle kapanışı var değil mi? Evet. Şarkı falan yapıyor. Aa, iskelet. Güzel güzel. Evet. Evet arkadaşlar, bir güzel videonun daha sonuna gittik. Miraç ailesinin ne kadar güçlü olduğunu gördük. Evet arkadaşlar, bir videonun daha güzel, bir, bir güzel videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videolarla arkadaşlar, bu tarz değil de ev yapımı videoları tarzını istiyorsanız yaparım. Arkadaşlar ben yani çıkıyorum. Sunucudan çıkıyorum, yoksa ev hep full patlayacak. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.